BarkoPOS'ta banka işlemlerini göstermek istiyorum. Öncelikle cari bölümüne geliyorum. Cari bölümünde benim bankaları ayrı tutmam gerekiyor. Bu nedenle ekle diyorum. Burada gelip buraya yazıyorum. Örneğin Akbank. Bunun banka olduğunu şuradan belirtebilirim. Artık raporlarda bu şekilde soyutlayabiliriz. Bankadaki bakiyemizi de buraya yazıyorum. Şu an banka hesabını açmış olduk. Biz yine bir bankada ekleyelim. Örneğin yine burada garanti diyelim. Tek farkı şurada cari türünü banka yapmış olmam. Başka hiçbir farkı yok. Varsa bakiyesine yazıyorum. Ve tamam diyorum. Şimdi iki tane bankamız oluştu. Tüm carileri getirdiğinde menüden, filtreden cari türü filtreleme deyip bankayı seçebilirsiniz. Sadece bankalar kalacaktır. Ve işlem sırasında da şimdi bankayı açtık ama bu bankaya artık nakit tahsilat olabilir, ödeme olabilir. Mesela Akbank'a ee, bir havale geldiğini düşünelim. Önce havalenin nereden geldiğini bulmamız lazım. Geliyorum burada carimizi seçiyorum. Diyorum ki bu havale Ali Demir'den gelecek. Ne kadar? bin T L'lik bir havale. Hmm, tahsilat diyorum ve e, gelen havale diyorum. Burada bana sorduğu şey hangi bankaya geldi? Otomatik olarak kendisi buldu. Ben Akbank'tan geldiğini söylüyorum. Tamam diyorum. Şimdi gidip işlemlere baktığımızda ben e, deminki e, banka hesabında Akbank'ın bakiyesi e, bin T L'ydi. Şimdi bu ekranı tam açalım. Bakiyelerini de açalım. Şimdi iki bin T L olan, bin T L olan hesap iki bin T L'ye çıktı. Neden? Çünkü bin T L'de havale geldi. Bankanın buradan ekstresini alabilirsiniz. Bu ekstreleri isterseniz otomatik olarak internet üzerinden e, direkt e, güncelleyebilirsiniz. Geldi. bin T L devir vardı. iki bin T L'de bin T L'de havale geldi. Toplam iki bin T L'yi burada görebiliyoruz. Bunun e, bir işlem daha yapalım yine. Geldik dedik ya biz bu banka ile ilgili bir işlem daha yapacağız. Ne yapacağız? Biz bir havale gönderelim. Kime göndereceğiz? Geldim cariden istediğim firmayı seçtim. Firmayı seçtim. Sonra dedim ki bunun beş yüz T L ben Garanti Bankası'ndan havale yapacağım. Ödeme diyorum. Giden havaleyi seçiyorum. Buradan Garanti Bankası'nı seçiyorum. Hem garantinin hesabını tutmuş ol-, olacağım, hem gönderdiğim havaleyi carinin hesabına işlemiş olacağım. Buraya geldiğimde demin benim garanti bakiyem, e, iki bin T L'ydi. Şimdi baktığımda garanti bakiyem bin beş yüze düştü. Neden düştüğüne baktığımda da burada kime havale yaptığımı görebiliyorum. Gelip burada sistemin içinde kontrol ettiğimde Garanti Bankası'ndan giden havale olduğunu, Ali Demir'e havale yaptığımı burada görebiliyorum. E, banka giriş çıkışları bu şekilde. Yine bankalar arası havale veya virmanlar yapılabilir burada. E, bunun dışında, e, kredi kartı işlemleriyle ilgili de, e, ayrıca bir, e, ta-, eğitim videosu çekmiş olacağız.